Rusya'da yapılan Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan görüşmesinde asker naaşlarının alınması ve esir takası için insani ateşkes anlaşması yapıldı. Rusya Devlet Başkanı Putin'in barış görüşmeleri çağrısının ardından Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ve Ermenistan Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan arasında yapılan görüşme 10 saat 20 dakika sürdü. Yapılan uzun görüşmenin ardından Lavrov, 4 maddelik bir anlaşma açıkladı. Yapılan görüşmeler sonucunda, Uluslararası Kızılhaç Komitesi kriterlerine uygun olarak savaş esirlerinin ve diğer tutukluların, ölülerin bedenlerinin değişimi için insani amaçlarla ateşkes ilan edildi. Ateşkes rejiminin belirli parametreleri ayrıca kararlaştırılacak. Azerbaycan ve Ermenistan, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Minsk Grubu eş başkanlarının arabuluculuğuyla çözümün temel ilkeleri temelinde, mümkün olan en kısa sürede barışçıl bir çözüme ulaşmak amacıyla esaslı müzakerelere başlayacak. Taraflar, müzakere sürecinin formatının değişmezliğini kabul etti. Yapılan anlaşma ile Ermenistan'ın kendisinin bile tanımadığı sözde Karabağ yönetiminin de görüşmelere katılma isteği 4. maddeyle saf dışı kaldı. Müzakere sürecinin formatının değişmezliğinin kabul edilmesiyle Türkiye'de masanın dışında kalırken, Rusya ile Türkiye'nin Minsk grubunu tamamlayıcı bir mekanizma kurabileceği belirtiliyor. Cephede hayatını kaybeden askerlerin naaşlarının alınması, esir ve tutukluların değişimlerinin ne kadar süreceği konusunda bir süre belirlenmezken, Minsk grubu üyelerinin pazartesi günü yapacağı toplantının da ateşkesin kalıcı olması yönünde belirleyici olabileceği kaydedildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in görüşmeler sırasında yapmış olduğu ulusa sesleniş konuşmasında, Azerbaycan'ın Karabağ'ı alana kadar durmayacağı yönündeki açıklamaları harekatın devam edeceği yönünde yorumlanıyor. Azerbaycan sürekli olarak ateşkesin tek şartının Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilmesi olarak açıklarken, harekatın kaldığı yerden devam edeceği yönünde beklentiler büyük. 30 yıldır Karabağ sorununa çözüm bulmayan Minsk grubunun, Azerbaycan'ın 34 yerleşim yerini işgalden kurtarması ve Ermenistan'ı askeri olarak çökme noktasına getirmesinin ardından tekrar görüşmeleri başlatma çabası Ermenistan'ı kurtarma planı olarak görülüyor. Herkesin merak ettiği tek bir soru var, bundan sonra ne olacak? Bu sorunun cevabını birkaç gün içerisinde görmüş olacağız.